Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Sağ tarafta gördüğünüz egea Lounge Plus artı güvenlik. Sol tarafta gördüğünüz egea Urban paket. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle dışından başlayacağım. İkisinin arasındaki farkları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Egea ile ilgili sorularınız varsa mutlaka bana Instagram'dan veya yorum kısımlarından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön tarafa baktığımız zaman Lounge'da krom detaylar gelirken sol tarafta krom detaylar yok arkadaşlar. Bunda da led oluyor. Bunda da led farlarımız geliyor. İkisinde de led farlarımız var. Ama ön tarafa baktığınız zaman şöyle öndeki değişim, ondaki Fiat ambleminin ve logosunun ön panjurunda krom detaylar yokken sağ tarafta krom detaylarımız var. Ön tarafta baktığım zaman çok büyük bir fark yok ama yukarı doğru geçtiğimiz zaman buradaki şerit takibimiz, güvenlik sistemlerimiz ve yağmur sensörü, far sensörümüz varken Urban'da böyle bir şey yok. Şöyle lounge yan tasarımına geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi Lounge'da ekstra jantlarımız 1 inç büyüyor ama Urban'da 16 inç ve ekstra olarak 1000 lira ücret verdikten sonra bu jantı alabiliyorsunuz. Urban'larda plastik jant geliyor. Ayrıyeten çelik jant almak için ekstra bir bedel ödüyorsunuz. Bunu da buraya koyayım. Gördüğünüz gibi yan tasarıma geçtiğimiz zaman da bir jant değişikliği var. Yan tasarımlar neredeyse aynı ama Lounge'da orijinal fabrika çıkışlı arka camlar karartmalı arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Lounge'da kör nokta uyarı sistemi varken bu aracımızda kör nokta uyarı sistemimiz yok. Anahtarsız giriş çıkışları bunlar da yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle yavaştan Urban'ın arkasına geçelim. Lounge'da da Urban'da da arkalarda led arkadaşlar. Ayakla bagaj açma maalesef yok. Lounge'da ayakla bagaj açmamız var arkadaşlar. Bu arada krom detay fabrika çıkışlı orijinal gelirken Urban paketimize de arka bagaj kısmında krom detayımız yok. Şöyle bastığım zaman gördüğünüz gibi bagaj hacimleri her şey birebir aynı. Burayı şöyle kapattığımız zaman da Lounge'dan ayrı olarak da bunda geri görüş kameramız yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Lounge'da geri görüş kameramız ve burada krom bir detayımız var. Arkadaşlar şöyle arka tasarımına böyle geçtiğimiz zaman da burada da neredeyse her şey aynı. Ekstra Lounge'da olarak arka kol dayamamız gelirken Urban'da böyle bir şey yok. USB çıkışımız gelirken Lounge'da, Urban'da bu özelliğimiz maalesef yok arkadaşlar. Şöyle Lounge'da göstereyim sizlere. Şöyle açayım arkadaşlar. Arkada anahtarsız giriş çıkış yok. Şöyle basayım. O bence ya, maliyet işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lounge'da bu şekil bir kol dayamamız ve burada bir USB çıkışımız var. İç tasarımına geçtiğimiz zaman da arkadaşlar Lounge'a ek olarak gördüğünüz gibi orta şeritteki orta dörtlü düğmelerin olduğu yer piyano black ve krom detaylı. Ekstra 13 tablet ekran, hayalet gösterge geliyor. Jantlarımız dış tasarımda değişiyor dedik. Elektrikli bel destek ayarımız geliyor Lounge'da. Urban'da bu özellikler yok arkadaşlar. Şöyle de sizlere Urban'ı göstereyim.
Şöyle bindiğiniz gördüğünüz üzere Lounge'da burada bir elektrikli bel destek ayarımız varken bu Urban paketimizde yok. Şöyle içine geçtiğimiz zaman arkadaşlar Urban'da bizi hayalet olmayan, ekran olmayan bir gösterge paneli karşılıyor. Aracın içine bindiğimiz zaman da arkadaşlar Lounge gerçekten çok dolu bir araç ama Urban'da fiyatına göre bence gayet iyi bir araç. Burada da 5 ileri bildiğim kadarıyla bu multijet arkadaşlar. Tabii ki de ekranımız ufak geliyor arkadaşlar. Ama bu ekran da bence yeterli bir seviyede. Mantıklı bir çerçeve içerisinde bu Urban paket. Tabii Lounge bambaşka bir dünya ama Urban'da özellikleri bakımından gayet güzel bir araç. Ben beğeniyorum yani dış görünüş, işte iç dizayn, ekran, işte ufak tefek yani şeyler, özellikler var. Bak full paket değil ama azar azar bazı şeyleri koymuşlar. Zaten malzeme kalitesi de arkadaşlar aynı. Yani çok fazla bir malzeme kalitesi değişikliği yok. Yani birebir aynı da diyebilirim yani. Ama deri direksiyon, deri vites topuzu Lounge'da da Urban'da da var arkadaşlar. Tabi kablosuz şarj özelliği olduğu için Lounge paketinde burada daha geniş bir eşya koyma gözü var. Bunda kablosuz şarj özelliği olmadığı için böyle buraları Lounge paketinde piyano black gelirken hatta ve hatta Lounge paketinde burada bir krom bir detay vardı. Aracın ön panelindeki, ön konsolundaki ambiyansı değiştiriyor. Şimdi yalan yok yani ama bu da gayet güzel. Yani mantıklı çerçeveye ben bunu koyuyorum. Işıklı bir torpidomuz var. Işıklı bir torpido Lounge paketinde var arkadaşlar. Yani böyle bir araçta daha doğrusu cross için konuşuyorum. Hani bir elektronik park freni isterdim. Yorumlarda da videolarda da çokça sıkça bahsediliyor. Egea Sedan'ın paketinden. Tabi burada gördüğünüz üzere böyle bir anahtarlı giriş çıkışımız var. Lounge'da böyle bir özellik yok arkadaşlar. Tabi bunun da anahtarı bildiğim kadarıyla çıkıyor ama çokça denemek istemiyorum. Burada bir düğmesi var görüyorsunuz. Yani çokça büyük bir farklar yok. Sadece özellikler geliyor ekstra olarak. Yani ön panjurdaki krom detaylar, örnek veriyorum güvenlik sistemleri, kablosuz Apple CarPlay bağlama Lounge'da geliyor. Urban'da sadece Apple CarPlay'i kablolu bir şekilde bağlıyor biliyorsunuz. Ama çokça bir fark yok. Bunun fiyatı 189 bin lirayken 1.3 dizel için konuşuyorum. Urban paketi için konuşuyorum. Bunun 1.0 motoru 205 bin lira. Yaklaşık 15 bin liralık bir fark var. Ama şöyle söylemek gerekirse ben 1.0 motorunu tercih etmiyorum. Etmeyi yani mantıklı bulmuyorum. Hani 1.0 olmasından dolayı bir ön yargım var. Ama 1.3'ünü almak bence çok daha mantıklı olur benim için. Hani Urban paketi olup 1.3 dizelini tercih ederdim. Acaba 1.3'ün Lounge paketi, Lounge Plus güvenlik paketi ne kadar? Onu da buraya yazayım arkadaşlar. O da benim için tercih olabilir. Yani 215, 210 civarları bir 10-15 bin lira fark varsa 1.0'ın Lounge'uyla kesinlikle 1.3 dizel Lounge Plus ve güvenlik paketini tercih ederdim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Bursa Banavata Şubesi'nde bayağı bir kalabalık insanlarımız var. İnsanlar Egea'yı Fiyat performans olarak tercih ediyorlar. Burada çekim yapmama yardımcı olan Okan Derici abime çok teşekkür ederim bana bir imkanı sağladığı için. Bu konuda bana çok destek çıktı. Eğer fiyat ile ilgili bilgi almak istiyorsanız Bursa Barnato Şubesi'ni arayarak Okan Derici abime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lounge'un rengi, jantı Urban'a göre daha kaslı bir duruşu var. Jant, lastik oranları farklı. Tabi lastikler de değişiyor. Burada Goodyear, Urban'ın da Goodyear kullanırken Lounge'un da Continental jant kullanılmış. Yani şöyle bakıldığı zaman hani tabanına bakayım 245 17, bu kaç? Buna bakalım. 255 16. 205 55 16. Yani bunun tabanı daha mı geniş yoksa? Yok, 55 16. Evet, buradaki taban genişliği 55. Tabi bu konfor anlamında bir tık daha konforlu olurken bunun konforu bir tık daha böyle bir sert olabilir ama görünüş anlamında yani şu lounge paketin dış görünüşüne ve jantına baktığınız zaman aracın kaslı duruşu benim çok hoşuma gitti. Ya bu da gayet güzel. Şöyle baktığınız zaman bu da çok güzel. Yani bunun hakkını yemek istemiyorum ama bu jant tabii ki de insanların daha da beğenisine gidecektir. Ha, ne yapardım? Bu jant belki 3-4 bin lira civarları olsaydı bu arabaya bu jantı takabilirdim. Hatta beyazına veya grisine bu jantı takıldığınız zaman, bu jantı beyaz rengine ve gri rengine taktığınız zaman çok daha havalı olurdu. Şöyle bu araçta arkadaşlar bagajla ayak açma vardı zaten ama ilk geldiğimde tutturdum da ikinci geldiğimde tutturamadım maalesef. Bilmiyorum. Şöyle bastığımız zaman da bagajını açıyor. Şöyle biraz Lounge'un içinden de bahsedeyim. Arkadaşlar Urban da gayet güzel ama buna bindiğiniz zaman bu hayalet gösterge, tablet ekran bambaşka bir hal açıyor. Anahtarsız çalışıyor mu? Şuna bakayım. Evet. Anahtarsız şubesine basmadan da çalışabiliyor arkadaşlar. Bu bütün hepsinde çalışıyor. Hani bunda kablosuz şarj, Apple CarPlay kablosuz bir şekilde bağlama, anahtarsız giriş çıkış, start stop. İşte bu özellikler insanı böyle çok daha cezbediyor. Çok daha böyle hoşuna gidiyor. Yani insanlar bu özellikleri gördükleri zaman, bu arabanın içine bindikleri zaman 1.3 yerine 1.4 Fire'ın full'unu alıp da gidebilirler arkadaşlar. Bunları da tercih edebilirler. Şahsen ben de özellik arıyorsam bir aracın içinde dizel olması yerine 1.4 Fire'ın full'ünü almayı tercih ederim arkadaşlar. Burada far sensörümüz, yağmur sensörümüz, şerit takip düğmelerimiz gibi gibi her şey var. Piyano bilek görüntüleri zaten söylemiştim. Burada ses açma, ses kapama düğmelerimiz var. Ha, burada olabilirdi ama buraya da alışmak lazım. Ha, benim için güzel, farklı bir dizayn ama burada da olabilirdi. Çokça yorum aldım. Çokça bu düğmeyi çok fazla bir beğenenlerimiz yok arkadaşlar. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman da kapanıyor mu? Evet, kapanıyor arkadaşlar. Basılı tuttuğumuz zaman kapanıyor. Bir kere bastığımız zaman açılıyor. Evet, şöyle gösterebilirim. Burada karartmalı dikiz aynamız var Urban'dan farklı olarak.
Burada ışıksız bir aynamız var, görüyorsunuz. Hani arkadaşlar böyle tavan yapısı, koltuk yapıları, kapı yapıları neredeyse aynı. Sadece şöyle ufak tefek değişiklikler geliyor. İkisinin arasındaki farklar gayet güzel. Şöyle düğmemize basalım. Hani biraz maddi açıdan herkesin tercihi farklı yönde olacaktır. Hani bana soracak olursanız hani full'ünün jantları beni gerçekten, yani bu arabada jantı çok beğendim. Gerçekten jantı çok beğendim. Hani Cross'un full'ündeki jant da güzel ama sedanın jantı çok daha güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bugün sizlere Lounge paket Egea'nın, Urban paket Egea'nın arasındaki farklardan bahsettim. Söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Mutlaka yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.